Hiçbir şey ne demek? Hiçbir şey neyi ifade ediyor? Bakalım bu videoyu Ceren Özcan adlı takipçim için yapıyorum. Ceren Özcan rica etti. Ben de onu kırmıyorum. Sadık bir takipçi. Diğer takipçilerimiz de istekte bulunursa isimlerini kullanarak video yapabilirim. Evet Ceren'ciğim, seni çok seviyorum. Ceren, hiçbir şey bir zamirdir Türkçe'de ilk önce. Hiçbir şey, olmayan şeylerin tamamı. Yani ya da hiç olan şeylerin tamamı. Bu yokluğu ifade eder. Hiçbir şey yok. Madde, eşya, söz, olay, iş, durum gibi şeylerin yerine kullanılan belirsiz anlamda bir sözdür. Mesela sana ne söyledi? Eğer karşıdaki insan, söz konusu sorunun muhatabı insan sana kesinlikle seninle konuşmamış ise sen ne dersin? Hiçbir şey söylemedi. Yani yokluk, yokluğu ifade eder. Mesela görme engelli Samuel'in söylediğine bir göz atalım. Samuel diyor ki, doğuştan kör olanların e, karanlığı gördüğünü, siyahı, sadece siyah rengi gördüğünü söylemek yanlıştır. Çünkü onlar siyahın da ne olduğunu bilmiyor ki gördükleri şeyin siyah olduğunu bilsinler. Çünkü genelde o insanlar siyahla kıyaslayıp tanımlayabileceği başka görünüş olmamıştır. Başka bir şey gözleriniz kapalı iken gördüğünüz o şeyden başka bir şey görmemişler ki o siyah dediğiniz şeyle karşılaştırsınlar da ona siyah diyebilsinler. Ona siyah diyemiyorlar. Bu nedenle Samuel doğuştan kör olan insanların görüşünü sadece hiçlik olarak ifade eder. Sadece hiçlik, yani yokluğu ifade eder diyor. Siyahlığı, karanlığı ifade etmez. Çünkü onlar siyahlığın karanlığı da bilmiyorlar. Karanlığı tanımlayabilmeleri için önce onların aydınlığı görmüş olması lazım ki karanlıkla karşılaştırabilsinler. O da olmadığına göre hiçliktir. Hiç, e, peki hiçbir şey nasıl yazılır? Bu kelimenin yazılışı zamir dedik ve yazılışı hiçbir bitişik yazılır. Şey her zaman ayrı yazılır, unutmayın. Şey her zaman ayrı yazılır. Yani şu şekilde hiçbir şey şu şekilde yazılır. Şey neyin arkasına gelirse gelsin şey kelimesi her zaman ayrı yazılır. Bunu unutmayın. Hiçbir kelime ile bitişik yazılmaz. Şey kelimesi ayrıdır. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Evet Ceren'ciğim, umarım faydalı olmuştur. Yorumunu ve like'ını bekliyorum Ceren.